Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir YouTube videosundan daha merhabalar. Bugün Türkiye'de bir benzeri yapılmamış bir şakayla birlikteyiz. Bugün arkamda görmüş olduğunuz sırp kadınla gece sokaktaki insanları korkutacağız. Bakalım nasıl tepkiler alacağız. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Hadi gidelim.
Parka giriş yapıldı.
Tamamdır, sen hazır mısın? Tamamdır, ben intikal ediyorum.
Sen
Şaka. Selamünaleyküm. Abi şaka yaptım ya.
sen kimsin abi?
Abi alamıyorum ya. Belimde fıtık vardı, alır mısın acaba?
Alayım da.
Sen buralı mısın abi?
Buralıyım da sen kimsin ya? Doğma büyüme buralıyım ben.
Ya abi şuraya küçük abdest yapıyordum da abi oraya.
Tam da kimsin sen? Ben seni hiç burada görmedim abi. Ne yapıyorsun abi?
Abi selamünaleyküm. Tam şuraya gelir misin? Şu betonda yürümüyorsun ya. Benim asabım bozuluyor.
Ne anlatıyorsun abi sen?
Sen ne anlatıyorsun be oğlum? Biliyor musun ana?
Dalga mı geçiyorsun abi?
Abi bu bebeği az önce bir tane kadın benden duymuş olma. Ben buralı değilim. Az önce şöyle geçiyordum, parkta salıncaklar var ya, sallanıyordum.
Aynen.
Sallanırken bir tane kadın geldi. Selamünaleyküm dedi. Ben de aleyküm selam dedim. <laughs> Sonra geldi bana, ne yapıyorsun burada dedi.
Sen niye şekilden şekile giriyorsun?
Abi her duygu...
Sen kimsin abi? Ben burada doğma büyüme buralıyım. Ben seni ilk defa...
Emredersiniz komutanım. Ben Polat Alemdar. Abi şey diyeceğim.
Şaka mısın? Gece gece beni nereden buldun kardeşim ya?
Yok yok abi. Abi ben şakamatayım da biraz. Güldürüyorum insanları.
Şakamatiksin. Abi bırak ben gidiyorum ya.
Tamam abi bir şey diyeceğim. Abi şaka yapıyorum. Psikolojimi bozdular da biraz. Az önce dediğim gibi işte kadın geldi, tamam mı?
Ya bana ne kardeşim senin psikolojinden ya?
Abi bir dinle, bir dinle, ondan sonra git bak, başına bir şey gelecek biraz sonra.
Ne gelecek kardeşim, ne anlatıyorsun sen? Bırak evime gideyim ya.
Dur abi bir dakika dur ya.
Ailem bekliyor evde ya.
Ya abi kadının bebeğiydi bu, oynuyordu.
Ya ben ne yapayım kadının bebeğini kardeşim, at şunu.
Abi pamuk şekerden kan akar mı?
Kendi kendine bir şeyler anlatıyorsun.
Kırmızı gel kan.
Pamuk o ya. Dikmişler bezle ya.
Abi bir şey diyeceğim.
İçinde pamuk var onun. Sen ne anlatıyorsun kardeşim?
Abi bir şey diyeceğim.
Ya at şunu, hala eline alıyorsun onu ya.
Ey canım benim.
Manyak mısın ne? Bırak ben gideyim ya.
Abi canım benim.
Oyuncağımı ver. Oyuncağımı ver.
Kardeşim ben sana oyuncağını vereyim. Sen beni bir bırak, ben evime gideyim.
Tamam yok abi estağfurullah, ben seni bırakırım.
Tamam.
Ben zaten buralıyım.
Tamam sen el, yeter.
Abi sen nerelisin?
on kere selam verdim geldiğimden beri.
Ben Rivalıyım abi bu arada.
Buralıyım ben.
Riva nereydi? Ben yakınım buralara, merak etme.
Rivalısın sen.
Aynen. Abi gel.
Kimlerdensin sen Riva'dan?
Yazarlardan abi.
<laughs> Yazarlar diye biri yok kardeşim ya Riva'da.
<laughs> Ha tanımıyor musun abi onları?
Yo, Riva'da öyle biri yok.
Ha. Abi kadın geldi dedi ki çocuğumu ver. Ben de çiş yapmaya gidiyordum, küçük abdest, çok sıkıştım şimdi.
Ne çocuğa? Ne çocuğu?
Tamam gel şurada göstereyim. Bak şuraya gel. Buradan gözüküyor tam bak.
Benim elimi bir bırak. <laughs> Kardeşim sakat mısın gece gece ya?
Abi oyuncağımı ver.
Evime gidiyorum.
Anneme...
Ya ne oyuncağı? Senin oyuncağıma bak.
Anne oyuncağımı verdi benim ya.
Ananı.
<laughs> Yakala lan onu, yakala. Yakala.
Hazırım, biri geliyor şu an.
Tamam kamera kayıttadır. Abi selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Şşt lan!
Abi ayağım kaydı pardon.
Elini kolunu kaymasın kardeş, bir daha almasın.
Çimenli. Abi bu ne?
Vallahi kardeşim bilmiyorum ya, bizim çocuklar düşürdü herhalde. Mahallede falan filan ha.
Abi kanlı manlı.
Burada oyun parkı oyun parkı. Kanlı manlı ne bileyim kardeşim.
Abi bir şey diyeceğim.
Sen nereden çıktın burada bu saatte?
Seni gördüm koşarak geldim abi.
Harbi mi?
Bir saattir beni bir tane kadın kovalıyor da.
Kodun kovalıyor. Burada.
Ha, bu da onun oy.
Ama saçmalama lan, burada kim kovalayacak seni, çocuk mocuk?
Yok yok bu da onun oyuncağıydı.
Abuk subuk onun oyuncağı.
Yani elindeydi, düştü galiba, ben de bakmaya geldim. Abi kanman, kanman var, gerçek mi bu abi?
Ha? Ya yok bu oğlum, bu çocuklar bununla oynuyordur. Bu ne kan olacak? Allah'ını sevdiğim adam.
Bakayım mı abi bir?
Bak bakayım.
E sen buralı mısın? Beykozlu.
Tabii tabii buralıyız. Daha şey, sen buraların yabancısı gibisin galiba.
Ha ben yabancı. Ben ben yabancıyım da.
Ha?
Ben yabancıyım abi de.
Ha?
Gece saat on ikide burada.
Sen kimlerdensin arkadaşım falan burada?
Abi, yolumu kaybettim de burada.
Yolunu kaybettin.
Aha.
Kardeşim rahat ol, biz sana sahip çıkarız, sıkıntı yok da bu bebek oradan çıktın, ben elini kolunu şey yapıyorsun. Ha? Sıkıntı yapma aslan, burada biz sana sahip çıkarız yani. Sıkıntı yapma tabii canım.
Harbi mi abi? Sağ ol, teşekkür ederim, sağ olasın.
Ne demek kardeşim benim.
Sen ne yapıyorsun abi? Abi eli
Vallahi kardeşim arkadaşlar çağırdı, onların yanına gidecektim de akşam vakti böyle ha biz gececiyiz biliyor musun?
on ikide.
Mahalle bizden soruluyor.
Buralar buralar tenha almıyor mu abi?
Aynen. Aynen buralar tenhadır da buralar bizden sorulur. Yapma.
Ben korktum burada, az önce şurada duruyordum.
Sen sen.
Çocuklar çakmak istedi.
Ha?
Çakmak yok dedim.
E?
Çakmağın yoksa paran da mı yok dediler.
Ha?
E,
Market mi açıkmış on ikide? Kimmiş o? Sen bana bir daha göster onu, ben onun boyunun ölçüsünü...
abi iki kişiler de burada. Biri siyahlıydı ya.
Nerede, ne burada mı? Gitti mi?
Gittiler abi, şu halı sahanın oradan kaçtılar gittiler.
Halı sahanın oradan kaçtılar.
Az önce de iki kişi çağırdı oradan top oynayak falan dedi. Ben korktum, çok tırstım. Biz ben burada başka yerden geliyorum da abi vallahi Rio'ya rapçiyim falan filan.
Sen, sen, sen senin burada arkadaşın falan var mı?
Abi yok öyle ya.
Yürüyerek geliyordum.
Sen buralara nereden düştün ya?
Abi bilmiyorum vallahi, geldim öyle ya. Ama bir tane siyah kadın vardı. İsmi Sırp kadın. Böyle internet internette gördün mü abi?
Tut bakayım sen bunu bir.
Onun bir saattir kal.
Tut tut şunu bir tut bir tut bakayım tut bir şunu.
Abi bir şey diyeceğim. Tuttum abi de.
Ha.
Sen korkmadın değil mi? Bu gel, bu gerçek.
Sen ben korkmam kardeşim de sen burada gecenin bir yarısı kimseyi tanımıyorsun, Beykozlu değilsin. Biraz beni şey yaptın.
Abi bizim bizim bir de arkadaşlar var.
Kıllandırdın. Ben sana söyleyeyim. Bizim burada sıkıntı, ben sana söyleyeyim yani.
Abi bir şey diyebilir miyim?
Ha?
Abi bir şey diyebilir miyim?
Diyebilirsin tabii ki.
Bizim bir de iki tane arkadaş vardı.
Ha.
Dediler ki şu yoldan geçen siyah montlu çocuğu bir tenhaya çekek dövek mi dediler.
Ha. Tamam. Kim onlar, göster bakayım.
Abi göster.
Yemin et.
Abi döverler vallahi.
Harbi mi diyorsun?
Allah döverler.
<laughs> Sen bizim kim olduğumuzu biliyor musun oğlum?
<laughs> Abi, abi biz dövecekler mi?
Hayırdır lan? <laughs> Tipe bak ya. Bırak şu bebeği amına.
Sen abi yapma, onun annesi gelir.
Bebeğinin mebeğinin şimdi. Bırak ben başlarım abi var vururum tekme şimdi ha.
Abi. Abi dalga, dalga geçmiyor annesi.
Hayırdır oğlum? Sen burada kim kim oğlum kim burada? Senin arkadaşın kim kim?
Abi a, ana, annesi annesi gelecek şimdi.
Kimin yanına geldin oğlum? Kimi tanıyorsun oğlum sen burada?
Abi.
Neye bakıyorsun oğlum?
Abi bir dakika dur.
Korkarım mı zannettin lan böyle abuk sabuk işlerden?
Bak abi bir dakika.
Vallahi vururum ha.
Abi geliyor.
Ananı şimdi ne oldu?
Abi geliyor.
Ulan oğlum bırak lan bırak. Bıraksana oğlum.
Abi gel. Abi.
Alırım aklınızı ha. Vallahi vururum ha.
Selamünaleyküm.
Yürü.
Tamam gel gel. Gel gel. Gel. Kime çattık oğlum? Abi. Bir gelsene be. Bizim iki arkadaş seni çağırıyor da.
Gelsinler lan.
Seni döveceklermiş abi.
Gelsinler lan. Gel gel lan gel gel gel.
Abi sen burada.
Bekleyin lan.
Abi sen buradan gidiyordun. Niye buradan geçemedin? Abi niye buradan geçemedin?
Ne diyorsunuz lan?
Bir dakika dur.
Korkarım mı zannettin lan böyle abuk sabuk işlerden?
Bak abi bir dakika.
Vallahi vururum ha.